Kış giriş yaptı ve etkisini de göstermeye başladı. Bakın doğuda birçok yerde kar yağmaya başladı. Şimdi hem kar hem tipi nerede? Tokat ve Sivas karayolu Çamlıbel geçidinde kendini gösterdi ve orada ulaşımı epey bir aksattı.
Kar yağışının artmasıyla Doğu Anadolu'dan tanıdık görüntüler gelmeye başladı. Burası 1650 rakımlı Çamlıbel geçidi. Tokat-Sivas arasındaki geçit yoğun kar yağışının etkisinde. Bölge çok kısa sürede beyaza büründü. Tipi de etkili olunca görüş mesafesi düştü. Haliyle en çok yolu kullanan tır sürücüleri etkilendi.
Şu an hava yumuşak. Saat gece 1-2'den sonra buralar çok kötü olur.
Abi ya çok kötü burada ya. Görüyorsunuz halimiz. Bir de tırcının çilesine bir bakın ya.
Yolda kalanların yardımına polis ve kar küreme araçları yetişti. Kar yağışının sürdüğü bölgede ekiplerin kar küreme çalışmaları devam ediyor.